Sound resumed. Channel switched.
Efendim.
User joined your
Ahmet,
Alayım.
channel.
ben biraz A F K'yım, bir market falan yapacağım. Ev bomboş. Gelirim sonra.
Aşağı ineyim ben de. Hakim.
Ahmet.
Alt.
User left your channel. User left your channel.
Var N P kasacı çar varsa girerim yani, sıkıntı yok. Boştayım ben. Upgrade yapıyorum. Yani N P kasılacak çar varsa yardıma ihtiyacı olan girerim. Yoksa öyle eğlencesine değil yani. Eğer N P'de geride bir çar varsa yardımcı olurum yani. Senin çar fark etmez. Hangi çar olursa olsun fark etmez. Tamam ben geleceğim. Bir upgrade'imi bitireyim, geleceğim yanına. Tamam, sıkıntı yok. Geçiyor ha itemler.
Channel switched.
Kime vereyim? Naber'e mi? X Cellat P M attı gelmedi. Sap verdim oraya. Terse kaçıyor. Bak orada bir tane mele var, onu alabilirsin. X Cellat. Düşmanımız değilse. Bulacağım o zaman. Selam ben Jean. Öldün Jean. Parazit.
Channel switched.
Efendim Ahmet. Ver kanka. I D şifre. Tamam. Ayarlarımı yapayım, beş dakika müsaade edin.
Vallahi skill barlarının amına koydum, haberiniz olsun. İçerideyim şu anda. Bu kimin skill barı la böyle? Lan nasıl oynuyorum böyle? Vallahi. <laughs>
Vurma.
Channel switched. User was moved to your channel.
Yürü kaosa. Yürü kaosa. Şu arkamdakini alsana gavur bana. Parazitli. Malisli. Boş ver şimdi onu gel. Şey, kaos keseceğiz. Vereceğim. Ar arkaya sap bendeler. A verdim sabımı. Tor da verdim oraya. Bir on çevirmeye çalışacağım. Aldım onumu. Hop. Çok güzel. Naber'in tekini düşürdüm bir de bu anda. Ee, parazitli. Tretine parazitli o. Devam. Onum yok. Ha şimdi geldi. Aldım on.
Çok kalabalık. B bir yaptı.
Çok kalabalık. B bir atla. Atladım B bire. Sağdan sağdan sağdan. Şeyi vermeyelim. Tor düştü. Cehennem de yok. A F K aldım on.
Geldim geldim.
Aa, kolsuz. Bayram hoş geldin.
Hoş bulduk kankası.
Önün torla. Şu şeyi alalım. Kaos almamız lazım.
Yes.
Kaos kıymetli. Kaos, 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 kaos. O Hello P K sağ taraftaki tor düştü. Parası ver, versen parti. Aldım bir on. Gir abi kaosa. Gel gel kaosa gel. Kaosa gel. Yüzde atmayın da. Ben boss'un kafasına doğru koşmaya çalışıyorum şu an. Nereye çıkarsa oraya koşacağız. Nerede? Arkaya arkaya arkaya. Bizim B bir. Koy Naber'in kafasını gör. Yüzde, yüzde serbest oraya.
Attım parazitini. Malisini de attım. Vur vur vur. Bak sonra beni çekti aradan. Ben onu aldım bir. Saplı kafan. Tamam. Devam et. Aldım onu. Ah. Atladım direkt bir. Ters attı, geliyorum. Query bizde değil mi? Yaklaştım. Aldım on. Sola doğru verdim torunu. Sabunu da verdim oranın. Angel serbest biraz sonra oraya. Devam et içimizdeki adam. Ya yine mi? Bu kaçıncı ya? Bir on aldım. Önün torlu.
Krova set mi yapmıştı Ahmet o deli?
Ha yapmış. Aldım bir onda. Tekini aldım Azart. Onu aldım peşinden. C C'ni alman lazım. Tekim yok. Naber'in tekini alamıyorum. Çok uzakta. Simon tekini aldım. Ölmedin. Çok güzel. Aşko kuşko. Döndür randoma. Tor düşürdük oraya. Naber çok terstesin. Naber çok terstesin. Parazitli bu. Aşko. Sempatik var sonra. Gördün mü? Abi teksin bak, yine teksin. Döndüm aldım onu. Abi tamam da ne yapalım? Parti burada yani. Gözünü seveyim. Teksin orada. Adam kovalıyoruz burada. Aldım, attım torunu. Aldım bir on. Parazitli G H T.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne oluyor lan? Bir takıtına bir tirna vermiş aynı anda.
Ben geldim.
Ha, iki yüz kill muhabbetine bir tanesi. Diğeri de. Hmm. İçimizde Gavur var parazitli.
Az siktir.
Devam et randoma. Nerede? Sol tarafta. Sol tarafa doğru devam et. Sol tarafa. Arkamız içimize atıyor. İçimize atıyor. Burada dur. Burada dur iki dakika. Dur iki dakika. İçimize atıyor.
Açalım gene burada.
Bekle.
<laughs>
Bekle. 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 Kes geleni kes. Geleni kes. Parazitli. Devam et. Devam et. Adam geldi tekrardan. O da parazitli. Döndük F tepesine bir an. Öne doğru. Verdim torunu. Yapıştır. Aldım bir on. Bir de dokuz yüz altmış çevirdim peşine. Cehennemi tekini almaya çalışacağım. Çok uzakta alamıyorum.
Sıkıntı yok.
C C'ni al. C C'ni al. Teori tekini aldım. Dön aşağı doğru şimdi.
Red Red Pot. Red Pot.
Nereye süreyim? Geldim. Gavur boğam var. İçinde paraziti düştü. Bir tek bir çevirmeye çalışıyorum. Tut, çok güzel. Bir on daha aldım. Torlu orası. dokuz yüz altmış çevirdim. Onum yok. Bir on şimdi çevirdim onu. İçine gelene vur vur vur. Sap da verdim oraya. Mage'in içine çok girmeyin. Onum yok. Bak o mage'in içine girmeyin. Aldım on.
Körüm.
Cehennemin C C'sini almıyor. Şuradan şeyi sürsene. Meleğe. Meleğe sür. A F K'lere bak. Gel meleğe. Bir on aldım.
Mageler var ya.
Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Sıkıntıyı gördün mü? Tut beni. Parazitli o. Kes onu. Sonra Vonda Bes'e döneceksin. Süperli. Kafan saplı. Torlu. Aldım on. dokuz yüz altmış çevirdim bir de peşine. Çektim manasını. Nı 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 nı. Buradan mage'ler geldi. Aldım on. Tor atıyorum. Düştü Tor. Naber'in tekini almaya çalışacağım. Aldım. Biri kaçtı. Devam et. Bir on daha çevirdim. Sap verdim kafana. Bir C C'ni al. C C'ni al. Naber'in tekini aldım. Ol, aldık. Çok güzel. Bir on çevirdim şimdi. Vallahi o nasıl geldi lan? İkinci on olmadı. Tor düştü buraya. Biraz kalabalık. onumu aldım. Tekimi aldım ben. Hop. Manamı çektiler. Tekrar atla B bire. Güzel güzel güzel. Aynen. Sağlı. Çitin sağından gel. Çitin sağından gel. Çitin sağına gel. Gör beni. Sollu Tor attım. Gir şu Ferretopes'ine doğru sür. Sap da vereceğim oraya.
Al, kanka terste kaldık.
Saplı onlar. Saplılar. Hazard'ın tekini aldım. Manamı çekiyorlar. C C'mi almam lazım. Bir on çevirdim. Olmadı. Cehennemin tekini alacağım. Devam et. Çok kalabalık orası. Sap verdim oraya. Creation'ın tekim yok. on on çevirdim bir. Parti on. Tor verdim. Gir. Bir on. Teorinin tekini alamadım. Creation tekini aldım. Angel serbest buraya. Attım ben de Angel. Bir on çevirdim parti. Sap, sap vereyim de rahat oyna. Saplı. Çok güzel. Şu Aşko'yu gördün mü baş başımdaki? Paraziti düştü.
Az siktir ya. Aşağı düştüm.
Aldım on. Aldım on. Tam sıkıntı yok. Blaze var süperli. Güzel. Kim var? Devam et, devam et. Sür sür aşağı doğru. Aşağı doğru. Reaksiyon fakiri var gördün mü? Sevmiyorum. Bu attım parazitini. Reaksiyon tekle on almaya çalışıyorum olmadı. Devam et. Biz çok dağıldık. Random'a doğru geliyoruz.
Acaba mele geliyor.
Nerede o mele?
Sonunda.
<laughs> Kaç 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 kaç.
<laughs>
Durdular.
Tamam gelmiyor.
<laughs> Yatırdık ya onları, sinirlendiler. Önümü sabını verdim. Al C C'ni. Kreasyonun aldığım şeyi tekini. C C'sini aldım. Bak Charger'a doğru. Paraziti düştü onun. Tekrar C C'ni alacağım. Kendi C C'ni al. Kendi C C'ni al.
Aldım aa, kreasyon C C'sini. Creation mı? Kreasyon mu acaba?
Kre Creation. Ama sen kreasyon de kanka, sorun yok, canı sağ olsun.
Creation. Creation. Hangi doğrusunu söylüyorum.
Niye? Kreasyona mı? Sen kreasyon demiyordun ki.
Kanka ben hemen bir geliyorum.
Daha değişik bir şey diyordun Ahmet sana.
Parazitli soldaki.
<laughs> Ya Birkan zaten amına koyayım Adanalısı. Bize Türkçe öğretiyor.
Gel gel gel. Gel bahçeye girmeye. Gel bana C C'ni aldım.
Ağladı mı bunlar? Ne oldu? Ha mageler.
Torla. Küre tacına değmiştir. Dız. Aşko var. Süperli.
Acar alır mısın beni kanka Hazart'ı?
Ee, kimi alıyorum?
Hazart'ı.
Hazar klanda mıydı?
Dur P M atayım kanka.
Olursa daha iyi olur.
Bu sempatik kim kanka? O asas. Tanıdık mı?
Ha, Ayamaz artma ha.
Hı, teşekkür.
Orkun olabilir mi Orkun?
Pas pas dokuz. Bir şey yapsanıza, bir ton B iki yapsanıza. Oraya bakalım. Gel gel B ikiye gel. B ikiye gel. Bak solda adam var, gördün mü? Tor düştü. Dızla. Sabun da verdim kafasına. Cehennemin tekini almadım. Evet. Dız. Geldi bak, karşı okçular var. Hı hı. Kafam bozuk parazitli. Varsa eskrim. Serbest.
Tamam tamam.
M C girmeyin. M C girmeyin. Dön sollu.
Hey, wake up.
Random'u gördüm kanka.
Hı hı.
Biz girmeden tor atma bekle.
Hı.
üç, iki, bir.
Bas. Sabah sabah küfür yiyoruz ha.
Aa gününüz nasıl geçiyor?
Ya kanka bu adam kim?
Nasılsınız? Nasılsınız?
Hmm,
Hmm.
hmm. Hiçbir şey bulamadım. Adamda Fire Rain var. Her vurduğunda patlıyor.
Girmeyin oraya, girmeyin. Teorinin tekine.
Yok yok. Asası keseceğim.
Girmeyin ya. Aldım onu. Bizim random. Koş atla B ikiye.
Bu, bu okçu sürekli manamı çekiyor.
Burada olan atlasın. Atlasın B ikiye burada olmayan. Sabunu verdim.
Acar. P M attım sana.
Aldım tekrardan. Torun da verdim oranı. Gir yapıştır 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 yapıştır.